Davayı tam olarak anlatamıyoruz mu da insanlar teslimiyet gösteremiyorlar, yoksa bunun başka sebepleri mi var? Aslında dava genellikle ortaya konulmuyor. Ortaya konulan şey namaz, ahlak vesaire. Dinin bir davası var, dava ortaya konulmuyor. La ilahe illallah ortaya konulmuyor. Yoksa la ilahe illallah anlaşılmayacak bir şey değil. Dünyanın en kolay inancı la ilahe illallah'tır. En mantıklı, dünyanın en mantıklı sözü la ilahe illallah'tır. Kabul edilmesi en kolay olan söz la ilahe illallah'tır. Neden? Çünkü la ilahe illallah demin de ifade ettiğim gibi Allah'tan başka ilah olmasın diyor. E kainatı yaratan o, her şeyin sahibi o, en iyi bilen de o. E, insanlar bunu kabul edebilir. Ama cemaatler, tarikatlar yıllardır dini ya namaz, ya zikir, ya ahlak olarak ortaya koydular. Dinin la ilahe illallah inancını, o gerçek çıplak inancı tüm çıplaklığıyla ortaya koymadılar. Anlaşılır hale getirmediler. O yüzden insanlar anlamadılar. Yoksa la ilahe illallah anlaşılmayacak bir inanç değil. Çok açık seçik. Hristiyanların teslisi gibi değil. Onlar diyor baba da Tanrı, oğlu da Tanrı, bir de üçüncü bir ilah var, kutsal ruh diyorlar adına, o da Tanrı. Üç Tanrı ama tek Tanrı. Bir eşittir üç yani. Şimdi bu böyle bir saçma sapan lafı insanlar tabii kabul etmez. Hem tek Tanrı diyor, hem üç Tanrı diyor. Bir Tanrı da üç Tanrı diyor. Merak edebilirsiniz diyor. Nasıl oluyor? Hem tek Tanrı hem üç Tanrı nasıl oluyor? Merak edebilirsiniz diyor. Cevap: bunu biz anlayamayız diyor. Şimdi böyle bir inancın insanlar tarafından kabulü beklenmez. Tabii ki böyle bir inançtan Avrupalılar uzaklaştılar ve dinsiz oldular.
Ama İslam'ın tevhid inancı açık seçiktir. Ve insanlara açıkça diyor ki, tek Allah'a ibadet edeceksin, kulluğunu ona yapacaksın ve yalnız ondan alacaksın esaslarını. O bir şey dediği zaman dünyayı dinlemeyeceksin. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ey müminler, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve kimsenin de geçmesine müsaade etmeyin. Ne siz bunu yapın, Allah bir şey dediği halde başka bir şey demeye kalkışmayın, ne de başkalarının demesine müsaade edin. Allah bir şey demişse başkalarının bir şey demesine müsaade etmeyin. Açık bir inanç. Bunu cemaatler ve tarikatlar yıllardır anlatmadılar. Anlatmadılar çünkü riski var. Allah'ın varlığını anlatmak, namaz anlatmak kolay. O zaman düşmanın olmaz. Ama la ilahe illallah anlatırsan düşmanların çoğalır. O yüzden onu anlatmadılar.